Eren'in sunumu gayet iyiydi arkadaşlar. Şimdi diğer sunumlara devam edelim.
Eren, ben sunumu yapmadım. Akşam size geliyorum, hazırlayalım.
Akşam ailecek yemek yiyeceğiz, yediden sonra.
Elif, sıradaki sunumu sen yapmak ister misin?
<clears throat> Hidrojen üretiminde biyolojik sistemler, yakıt hücreleri, melez otomobiller ve yenilenebilir hidrojen üretim teknolojilerinin birbirlerine yakınlaşmasıyla hidrojenin değeri de arttı. Yakın bir zamana kadar bu bulmacanın eksik parçası te- temiz ve yenilenebilir bir hidrojen kaynağıydı. Biyolojik hidrojen. Bugün dünyanın çeşitli yerlerindeki laboratuvarlarda araştırmacılar tarımsal ürün atıklarındaki selülozu sindiren bakteriler ya da fotosentez yapan mikroorganizmalar yardımıyla temiz hidrojen enerjisi üretimi üzerinde çalışıyorlar. Bugün dünyanın... Özür dilerim, O, o kısmı zaten <laughs> okumuştum. Aslında güneş enerjisi kullanan mik- mikroorganizmalar aracılığıyla suyu hidrojen ve oksijene ayrıştırarak hidrojen elde etmek, Ar- araştırmacıların çeyrek asırdır gerçekleştirmeye gerçekleştirmeye
Gayet iyisin. Elif! Belki konu anlamadın. İyi çalışmamıştın. Sence? Bak, notlarını bir daha oku. Salıya kadar hazırla. Çarşamba günü sunarsın.
Bu çarşamba mı?
Yavrum, verebileceğim en geç tarih bu. Ertesi gün Perşembe günü sonuçlar açıklanacak. Sen bunu bir düşün. Üzülme, sen yaparsın. Güveniyoruz sana.
Hı hı, anladım ben seni ya. Hı hı, aynen aynen. Ama çok tuhaf değil mi ya? Bana beş saniye. Ya evet ama ne bileyim çok saçma bence yaptığı.
Elif hemen geliyorsun değil mi?
Evet.
Ulaş bize gelecek, birlikte sunum yapacağız.
Neyse, ben hiçbir şey anlamıyorum bu kızdan ya.
Beni idare edersin.
Tamam.
İyi misin?
Ya neyse hadi.
İyiyim ya. Evde konuşuruz.
Kapatmam lazım. Tamam hadi ben seni sonra ararım. Beklettiğim için özür dilerim. Ben Ece, memnun oldum.
Hmm, aslında daha önceden tanışıyoruz. Siz benim geçe seçmeli ders öğretmenimdiniz.
Ha, hatırladım hatırladım tabii. Şey, o zaman neden buradasın? Anlat bakayım.
Hmm, biyoloji dersinde sunum yapmamız gerekiyordu. İlk sırada ben vardım ve bilmiyorum ya. Sınıftan çıktım işte.
Hı hı. Peki şey, bir fikrin var mı veya bir yaşanmışlığın falan?
Bilmiyorum ya. Sanırım tüm sınıf beni izlerken tedirgin olmuş olabilirim.
Hmm. İlk defa mı böyle bir durum yaşıyorsun?
Hayır.
Peki durumunla ilgili hiç profesyonel bir yardım aldın mı?
Mm-mm, hayır.
Hiçbir maddeyi tedirginliğinle başa çıkmak için kötüye kullandın veya kullanmayı düşündüğün oldu mu peki?
Hayır da siz bu soruları listeden bakıp bana mı okuyorsunuz?
Yok, yok. Şey Elif, seninle birazcık dürüst konuşacağım. Bana çok fazla düşünüyormuşsun gibi geldi.
Çok mu düşünüyorum?
Bence ne bileyim sadece birazcık rahatla.
Baba, annem sana dans gösterisinde solom olduğunu söyledi mi?
Tabii tabii.
Evet Nehir, tabii ki söyledi. Aferin kızıma.
Seçmelerde en iyi benim olduğumu söylediler tabii ki.
Aynen.
Babaannen de gençken çok iyi bir dansçıydı.
Genlerinden geliyor yani.
Anne, Elif niye değişik davranıyor?
Hadi Nehir yemeğini ye.
Nehir söyledim ya, ablanın günü biraz yoğun geçmiş.
Ne olmuş ki? Baba, Elif niye de garip davranıyor? Bir şey falan mı var?
Susması gerektiğini söyler misiniz artık? Anne, baba.
Birazdan Ulaş bize gelecek. Haberiniz olsun.
Nehirciğim sonra konuşuruz babacığım.
Kardeşine kibar ol Elif. Bu tavır ne böyle? Hemen özür dile.
Hayır, ben kaba davranmıyordum. O kaba davrandı, hak etti.
Anne, baba.
Sadece seni merak ediyor.
Evet, sadece seni merak ettim.
Hayır, beni merak ettiği için falan böyle yapmıyordu.
Evet, bu yüzden yapıyordum.
Elif, kardeşinden özür dile.
Hayır.
Merhaba.
Kaba olmaya çalışmıyordum.
Gördün mü Elif? Kardeşin seni seviyor.
Hayır, beni sevmiyor.
Evet, seni seviyorum.
Anne baba, biz Ulaş'la odamdayız, sunum hazırlayacağız.
Saçmalık.
Anne, baba.
Yeter artık, sen özür dileyene kadar kimse bu masadan kalkmıyor.
Hidrojen üretiminde biyolojik sistemler, yakıt hücreleri, e, melez e, otomobiller ve <clears throat> hidrojen üretiminde...
Neden kendi kendine konuşuyorsun?
Sunuma hazırlanıyorum. Niye buradasın?
Tuvaleti kullanacağım.
Aşağıdakini kullansam.
Eren oradakinde örümcekler olduğunu söyledi.
Bir şey olmaz.
Tamam, sen sunumu neden bu kadar kafana taktın? Benimki berbat olacak zaten biliyorum ama takmıyorum.
Ya aslında ben de lense geçtim ama sonra yapamadım. Ben, ben aşırı zorlandım. İnsanlar şey diyor böyle yok zorlanmazsın, şey yapmazsın falan da. Eski sevgilim var ya Berat. O da lense geçmiş. Bir baktım dedim ne oluyor? Çocuk birden mavi gözlü olmuş. Sen kahverengi gözlüsün ya. Allah'ım.
Hocam, sizle bir şey konuşabilir miyim?
Tabii bana istediğin her şeyi anlatabilirsin.
Hmm, durum şu ki bazen nasıl davranacağımı bil- bilmiyorum.
Ha, birazcık daha bahseder misin?
Hmm, tedirginken mesela bu histen nasıl kurtulacağımı gerçekten bilmiyorum. Belki meditasyon işe yarayabilir.
Şey, bana birazcık fiziksel semptomlarından bahseder misin?
Ee, kalbim çok hızlı atıyor, ellerim terliyor, ayaklarım beni tutmayacakmış gibi oluyor, dizlerimin bağı çözülüyor. Tit- yani titriyorum. Siz bunları internete mi yazıyorsunuz?
Ee, Elif şey, sende hayatı tehdit eden felce yol açan anksiyete bozukluğu var.
Ne?
Şey, aşırı korkulacak bir şey değil. Benim de anksiyetem var. Uçağa bindiğimde falan ilaç kullanmam gerekiyor. Önümüzdeki hafta seyahate çıkacağım, o yüzden e, yeni reçete aldım ama bunu kullanabilmek için psikiyatriste danışman lazım.
Ha evet, tabii ki. Tabii ki. Ece, bir bakabilir misin?
Hemen geliyorum.
Elif'cim, kardeşinin bu akşam solosu var. Ona gidip şans diler misin?
Bu akşam onun için çok önemli. Ona destek olmalısın. Hadi.
İyi şanslar.
Annem mi söyletti bunu?
Hayır.
Kesin.
Tel toka kullanmazsan saçın tüm geceye dayanmaz.
Tel tokalar kafamı acıtıyor.
Çünkü onları yanlış takıyorsun. İyi mi?
İyi.
Nehir.
Evet.
Sahneye falan çıktığında hiç tedirgin olduğun oluyor mu?
Bazen.
Yani hiç öyle gözükmüyorsun ama.
Çünkü iyi bir dansçı olduğumu biliyorum. Aynı senin biyolojide iyi olduğun gibi. Bir şey yapmakta iyiysen onu yapmaktan korkmamalısın.
Aslında biyolojide iyiyim. Hatta sınıfımın en iyisiyim.
Biyolojide o kadar da iyi değilsin.
Sen de o kadar iyi bir dansçı değilsin.
Anne, Elif kötü bir dansçı olduğumu söyledi.
Sunumunu yapmayan iki kişi kalmıştı. Ulaş, sunumunu yapmak ister misin?
Bence Elif başlayabilir hocam.
Elif.
Hidrojen üretiminde biyolojik sistemler.
We're gonna burn here. We're gonna burn here. I'm gonna pay for my soul. I'm gonna pay for my soul. You know my loving is real. You know my loving is real. I'm running out of control. My mind I cannot control. We're gonna burn here. We're gonna burn here. We're gonna burn here. We're gonna burn here.
I need to disappear, I need to disappear with you. We gotta set it free, we gotta set it free and go.